Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben şu an büyük bir şok içerisindeyim. Ben şokumu anlatmadan önce siz de kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O, bakın arkadaşlar, bu adamı biz vallahi davet etmedik. İkide bir şu adam girip duruyor. Bir de yanında R'si büyük Ronaldo diye biri girip duruyor. Arkadaşlar ne oluyor? Bizim arkadaşlıklarımız da ekli değiller. Bakın, bakın.
Bak demeyin.
Burada öyle bir isim yok. Bu kim?
Bizim ekibimizden birisi değil bu.
Bakın arkadaşlar, hatta burada gösteriyor. Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Nasıl? Neden? Niçin? Niçin bizim peşimizdeler?
Siz biliyorsanız yorumlara yazın.
Beyler. Beyler. Çabuk hazır verin. Çabuk hazır verin. Çabuk çabuk. Refik sen de çabuk ver hazır ver. Bir daha o adam gelmeden başlayalım. Ya Refik sen mi atıyorsun?
Hadi.
Eren gel biz ikili yapalım.
Bağlantı hatası dedi. Bağlantı hatası veriyormuş.
Kanka bu işte bir iş var. Bak ben söylüyorum. Bana ben
Bence de.
ben G T A beşte de hacklendim. Zula'da da hacklendim.
Arkadaşlar bu arada
Fortnite'da da hacklendim.
Arkadaşlar bu arada ekibimiz bu kadar değil. İki kişi daha var.
İki kişi yok kanka. Altı kişiyiz ekipte toplamda. Gre Şeyin kardeşini de unutma yazmayı. Refik'in.
Evet, Refik'in kardeşi de var.
Kanka.
Üç
Oh be, burada değiller. Valla burada olsalardı ben valla oyunu siler yeniden yüklerdim. Beyler bakın o adamlar rakip gelirse şimdi bir de. O adamlar bir de şimdi rakip geliyormuş. Ben videodayız da zaten yani Refik normalde konuşmadığın şeyleri burada konuşmasan mı diyorum kankam. İzleyiciler var, küçükler vardır. Herhalde. <laughs> Bizim minyonumuz sizden özür diliyor arkadaşlar. Boyu biraz küçük. Minyoncuğumuz bu bizim. Tak. Şimdi nane yemedin mi sen? Fıçayı yemedin mi? Eray neredesin? Püh. İkimiz kaldık. Ne yapacağız Refik?
Saçmalama. Joey saldır oğlum şunlara. Sana söylemiyorum kanka. Dal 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 dal. Dal dal dal. Aldık. Aldık. Çok iyi. Bir tanesini ayıkladık. Refik ölümüne dal. Geri bas. Kaç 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 kaç. Hadi Ayaz.
On kişi kalsın.
Şaka gibi kaç kupa aldık ya da kaç kupa kaybettik bakıyoruz. Az son.
Ben eksi yedim.
La ben sıfır kupa aldım. Delireceğim ya. Bana şu an dört kupa lazım.
Ben, ben hiç eksi yemedim.
Valla sen ballısın be kanka. Ben hangi karakteri alsam iş yaparım ki? Bence Duke.
Oğlum ben zaten oyuna yeni başladım ya. İki karakter.
Aynen yani Refik de yeni başladı sonuçta ama sen en yeni başlayanımızsın aramızda. Listenin en sonunda da Ahmet var. Hadi hazır verin. Yine o adamlar gelmeden başlatalım oyunu.
Bu arada, bu arada arkadaşlar elli kupa almamıza çok az kaldı. elli kupada iki bin yüzünü gösteriyoruz.
E, iki bin yüz. yüz, e, oğlum dört yüz elli kupa değil miydi o?
dört yüz elli kupa biraz zor.
Sen kaç kupasın ki şu an?
Hayır onu demiyor oğlum. Hani video, video. Like, like, abone sayısı.
Valla bu yıl içerisinde bizim yüz binimiz gelirse her videoda facecam geliyor.
iki bin yüzünü gösteriyoruz. Arkadaşlar ben Refik, Ayaz, İhsan, Ahmet yüzlerini gösteriyoruz.
Ahmet'inkini valla gösterme ihtimalimiz aşırı zor. Nedeni söyleyeyim, onu facecam'e ben bağlayamam. Beyler bekleyin. Hazırı iptal edin, ölüm maçı açacağız. Ölüm maçı. Eray sen mi kurdun? Heh tamamdır, şimdi hazır verin. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Bunu kazanırsak on iki kupa geliyor. on iki kupa eşittir yeni karakter. Refik'ten gereksiz tavsiyeler. Part bir. Refik'ten kaliteli. Refik'ten kaliteli öneriler. Part iki.
Eksi yiyeceğiz.
Part üç.
Eksi yiyeceğiz kanka.
Part beş.
Oğlum oraları
Oğlum Refik.
Herkese yemek dağıtacağım.
Refik valla ben ayarlamam kanka. Aa yazıyorum şuraya.
Oğlum.
Alnıma. Hatırlatırım sonra he, yazını.
Nani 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 nani. Hadi sen o ya. Bir dolmadın sen de be ya. Refik senden önce ben varacağım. Sen. Evet ben. Oğlum ikide bir zor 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 sesleri geliyor. Kimden geliyor?
Aa, doktor ya. Benden gelmiyor.
<laughs>
Abi ne diyecektim Allah'ım. Arkadaşlar gidelim.
Bom.
Bana lafını
Yani pişirip yerim.
Arkadaşlar diyorum benim tek bombam var, ölüyorum.
Mister ne yapayım ben, sen ölürken ben kill almakla meşgulüm. Uğraştırma hadi beni.
O yüzden
Kanka ben burada beş kişinin arasında savaşıyorum şu an. Konsantrasyon olmam gerek.
abi abi
Beyler buraya benim acil desteğe ihtiyacım var. Sağımda solumda adam var. Eskimo şey evindeyim. Öldüm.
gelemiyor. Tek bombam
Bizim Mitot Sigma en iyi yırtıcıymış.
geliyor.
Kaybetmemeliyiz anlamında söyledin değil mi?
Oldu üç.
Bastırın! Bastırın Black Panther'ı avlayın. Bana Black Panther'ı patlatın. Popeyes, Maxi menü. Beyler bahseden çıkmayın. Loot lazım. Hayır bir dalmayın, bir dalmayın. Elinizde olmayan loot'la güçlü loot'a sahip olanları alamazsınız. He bak şöyle geri basın. Geri basın. Ölüp durmayın abi. sekizde sekiz. Böyle devam. Böyle devam. Bastırmaya devam. Eray tatlım sen önden git. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Hayatta kalın. Öldürün. Hayatta kaldırın. Evet. Geri basın. Geri basın. Geri basın. Geri basın. Çok iyi. İndirin. Black Panther kartal düştü. O son otuz saniye. Düşmeyin.
Geldim, geldim. Hayır.
on bir on bir.
Saldırın.
Bitmesin.
Dikkatli olun.
Berabere bitemez.
Gittik. Hayır.
Hayır bitmeyecek. Berabere bitmeyecek. Hayır.
Ha!
Ya.
Benim adım Ayaz, soyadım ölüm lan.
On var.
Bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha, bir kişi daha. Hayır.
Berabere Berabere.
En azından silah aldım. Silah diyorum, şey aldım.
Berabere.
Püh. Ana kanka kazandık.
Evet.
Oğlum bu niye böyle gösterdi? Ve başlıkta da yazdığı gibi Jack. Oh yeah. Yeni karakter. Beyler hazır mısınız? Maviş kurdumu alıyorum. Aldım.
Aga. Aga Bungo kim? Bungo kim?
O mu geldi şimdi?
Bungo kim?
Aa, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Davet etmediğim herkes geliyor benim. Benden biri o. Refik hazır mı? Beyler büyük takımlar açın. Büyük takımlar. Size bir sürprizim var.
Bak. Gene girdi.
Bakın bende ne var.
Oha.
Bakın. Gördünüz, sekizinci ligde hedi- hediye veriyor.
Sekiz, aynen değil mi? Sekizinci ligde bunu veriyorlar.
Aynen, sekizinci lig olduğun anda sana bunu hediye veriyor.
Gelip duruyor.
Ama var ya. Var ya. Efsane. La Bungo bir gidip bir gelip gelmesene be kardeş. Hazır verin hadi. Vallahi ilk defa oynuyorum. Biraz kötü oynayabilirim. Şu anki kutam mı? Karakterdeki mi yoksa ligdeki mi? Sıfır. Level'da öyle. Bu karakter sürü koruyucusuymuş. Beyler yanından ayrılmayın. Bu karakter sürü koruyucusuymuş. Yani şey bu. Bakın beyler gelin şimdi bir size hız vereceğim. Ha.
Tekrar söylüyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın.
O iyiymiş bu karakter. Ha. Bozkurt usulü.
Oğlum kendi takılıyorlar bana. Refik. Refik. Ne? Videoda olduğunu unutma. Herkes seni görüyor şu anda.
Hadi aynen biraderim.
yirmi beş kişi seni görüyor.
yirmi beş değil, daha da fazlası olabilir.
Oğlum ben, Öldüm hadi. Biliyorum. Öleceğiz.
Ben pompa alın, istediğiniz gibi alın.
Evet. Şey mi oldu? Hayır, ben öldüm orada. Ya yanımda efsane bir şey vardı. Pompalı.
Bunun şeylerini bir değişik dizayn etmişler. Alışmam çok zor olacak.
İan, İan diye bir tane adam almış.
Gihan'ın çakması, çakma Gihan mı almış? Ecelim geldi.
Çabuk oğlum. Gelme. Acayip zor. Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyoruz. Abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Ve şu an
O değil de ben on bir kupa aldım. Artı on bir. Çok iyi oldu bu.
efsane şey var. Bir tutan efsane pompalı var.
Oğlum yine Ronaldo gelmiş. Yine Ronaldo gelmiş. Oğlum Refik, Bungo geldi. Bungo ve Ronaldo geldi şu an.
Hadi tek diyecek tek tek.
Oğlum ne oluyor? Beyler, beyler bak ciddi söylüyorum. Beyler. Oğlum gene geldi. Bungo da geldi. Ronaldo da geldi.
Bu arada son on kupada son on kupa sonra kulüpler açılıyor bende. Klan diye bir tane şey.
Oğlum ne oluyor be ya? Vallahi ben oğlum bir dakika, biri bana istek atmış. Dur tahmin edeyim. Cristiano. Mitiko taksika çaka paka çaka çaka. Oğlum yine geldi Ronaldo. Yine geldi Ronaldo.
Hazırım.
Oğlum Refik niye beni attınız? Niye beni attınız? Oğlum çabuk hazır verin. Eray oğlum çabuk. Hadi habili habili habili. Yalnız bu karakter güzelmiş.
Bir de benim maçımın sesini çekemiyorlar.
Gelin yanıma, size hız vereceğim. Ha.
Kurye kardeşim. Rahmetli kardeşim. Ölüyor.
Bana loot gelirse. Bakın beyler, bu sürünün koruyucusu benim.
Hadi anladık rahmetli de.
Bir gelin bir yanıma. Gelin bir yanıma, gel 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 gel, dur burada. Dur burada. Buraya oraya o yere girince Refik sen şey oluyorsun, böyle ekstra hız falan alıyorsun.
Bitirince geliyor bunlar.
Bu karakterin valla özelliği ne, ne halta yarıyor valla.
Ya.
Düşündüğümden daha kötü çıktı.
Yardım lazım. Yardım Ayaz, yardım.
Efsane bir koruma beni tokatlıyordu şu an.
Ama öldüm.
Hayır ölmedin. Çünkü ben varım.
Ölmedim.
Oğlum biz burayı nasıl pusacağız? Bu kadar çok loot var. Nasıl pusacağız?
Ayaz yardım et.
Sürünün lideri geliyor.
Ayaz. Efsane
Ha ve gittim.
Ya oğlum sen de mi öldün?
<laughs> Evet.
Bir tek ben ölmedim. Ben de. Oğlum ben niye çok hızlıyım?
Beyler.
Artık oğlum yardım et.
Beyler. Ne kadar uzun süre yaparsam, ne kadar uzun süre yaparsam o uğulamayı o kadar hızlı oluyormuşum.
Öldüm.
Ben de yeni keşfettim şimdi.
Nasıl bu oyun sesli mi?
Nasıl yani, anlamadım.
Yani bu oyunda konser şey yapabiliyor musun?
Ney?
Öyle bir şey.
Hayır oğlum ben onu demiyorum. Diyorum ki ben, benim karakterim Jack var ya.
Evet.
Heh işte onda, onda böyle şeyini uluyor ya böyle.
Bir tek uğurlayarak
Onu ne kadar uzun süre yaparsam o kadar çok hızlı oluyormuşum. Refik hadi hazır verin beyler, son maç. Ondan sonra videoyu bitiriyorum.
yirmi kupa. Ben Dur ben şeyimi alayım.
Ama şu oğlum şaka gibi ya. Aa, bir saniye beyler.
Bu arada arkadaşlar. Bu arada maçta
Oğlum bir gidip gelmesen oğlum, istenmiyorsun. İstenmeyen tüy, bir gidip gelme.
Bir dahaki video
Hadi oğlum hazır verin. Yani süresi doldu. Bizim süre yani. Maksimum yirmi bir dakika oluyor benimkiler. Refik hazır verecek mi kanka?
vereceğim.
Tamamdır. sekizinci lig oğlum çok iyi ya. Beyler altmış kupada alırsam zaten pençeler yolu açılıyor. Ne alta yaradığını hiç gram fikrim yok.
Ben de bilmiyorum. Ben kendiler biz de
Ama bilmiyorum. Bir tane Y T B Buruş diye biri var. O kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O adam mesela açmış böyle türlü türlü oyunlar veriyor.
Hangi kanalı?
Yani oyunlar diyorum, şeyler veriyor, ödüller veriyor. Sürü takip et. Burada kalıyoruz.
Şaka kanalı
Aynen abi, hem zoba yani genelde zoba çekiyor. Ben de takipteyim şu an kendisini. Ama bizim asıl kanala bak.
Arkadaşlar bu arada bu videoya bilmiyorum. Şu anda az diye bilmiyorum. Abone şimdi söyleyeceğim. on like gelirse yani belki on like gelirse
Oğlum millet bir milyar like istiyor. Biz on like istiyoruz. Arkadaşlar çok fazla gelin. Çok.
yani bu, bu videoya ne kadar çok like atarsanız bir dahaki videoda Brawl Stars oynayabiliriz.
Kanka ben oynamıyorum. Benim bilgisayar kaldırmıyor.
Ha, telefonda mı?
Eray valla senin kafanda bir şey oldu. Gidip geliyor bu aralar sanki. Refik gel şurada oluyor, oluyorum ben.
Aga
Efendim. Nasıl yani? Ben benim karakterden bu şeyde bir tane var. Kalkan bastım şu an gidiyorum. Oğlum şaka gibi.
bu arada drift, bu arada buzlarda drift atılabiliyor.
Evet oğlum ne sandın?
Ay oğlum
Oğlum o benim de ondan vurmuyor. Kutuda ben varım. Yerimi belli eden olursa valla çok fena ularım ona. Çıkma Refik, çıkma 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 çıkma. Beyler şuradakine bas. Mouse gitti. Mouse gitti. Ulan mouse. Le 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 la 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 la. Beyler acil destek. Turşumu çıkardılar. Artı yirmi beş alıyorum ben. Ayaz turşular. Tüm bayilerinizde satılır. Lezzet değil. Hashtag reklam değildir. Ben de gittim kanka. Artı yirmi beş aldım. Ve evet. Bir videonun dahi sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Yeni bir videolarımda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi takipte kalın.
Oğlum bu ne?
Keyifli seyirler. Başka şeyler izleyeceksiniz. Ayaz kaçar.